Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar ben Roblox'a girmek istiyorum mesela arkadaşlar. Yani siz başka bir oyuna da girebilirsiniz. Atıyorum arkadaşlar, PKX'e ya da girebilirsiniz. Hoca Hoca'ya da girebilirsiniz. İlla bunlara girmenize gerek yok arkadaşlar. Bu arada ikide bir de şunu açıp geliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu arada şeyden ses geliyorsa çok özür dilerim. Arkadaşlar ses geliyorsa çok özür dilerim gerçekten. Arkadaşlar şimdi başladı. Kız şu an ses... Tamam arkadaşlar. Mesela buradan güzel bir karakter yapmanız gerek arkadaşlar. Videoda güzel gözükebilecek bir karakter. Buraların üstündeydi o yüz. Heh, tamam. Bunu seçeceğim. Sonrası arkadaşlar karakterinizi güzel yapmanız gerekiyor, yoksa olmaz arkadaşlar. Yani olur tabii, kötü yapsanız da olur, güzel yapsanız da olur ama arkadaşlar güzel gözükmez, onu söyleyeyim yani.
Hayır, ben sana yağ yapmadım. Su hayır. Ödeştik. Ben sana o kadar. Tamam ödeştik. Tamam hadi alsak yapma üstümde ya. Su yapma zaten pislendi üstüm hadi. Su yeter. Tamam ya bak ha bir de arıyor üst üste. Salak sen oradaki yansımayı görmüyor musun? Benim aradığımı nereden görüyorsun?
Arkadaşlar mesela şu elbise giymeye çalışın daha çok.
Su yapma, su üst benim değil ama biliyor yapma. Hayır su ama ben seni ıslattım, yağ dökmedim sana bir kere. Su ben sana yağ dökmedim. Hayır su hayır. Su hayır su. Su hayır. Su
Arkadaşlar.
bak koluma yapacağım.
Arkadaşlar.
Tamam yeter hadi ödeştik. Koluma. Ne ben sana o kadar fazla su dökmedim. Ya Neren ıslandı şu an? Buran ıslak mı? Dokun dokun. Bak bak ben seni sadece bu tarafını böyle tamam, ben sana öyle böyle. Tamam. 125. Tamam yeter. Bir de bana biraz müşteri geldi. Salaklar ben.
Arkadaşlar böyle oldu benim karakterim. O zaman ben PKXD karakterimi yapayım arkadaşlar. Çünkü 2 saatten beri uğraşıyorum, evet. Videomuza geçsin. Evet arkadaşlar, şimdi buradan şu bakın göstereceğim. Şuraya bir geçeyim. Ha, tamam. Arkadaşlar şu uygulamaya giriyorsunuz. Şunu bir sileyim ben. Tamam. Buraya uygulamaya girdiğinizde bir dakika ben yanlış. Bakın bu uygulamaya arkadaşlar bu uygulamaya girdiğinizde böyle oluyor. Ve arkadaşlar düzenleye tıklıyorsunuz. Ve buradan bir resim seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu resmi silmek istiyorsunuz eğer arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Mesela ben bunu silmek istiyorum. Reklam çıktı. Arkadaşlar geldim. Reklam da tam biterken kapatmışım videoyu. Arkadaşlar buralarını şu şekilde silebilirsiniz. Yani istediğiniz gibi silebilirsiniz arkadaşlar. Buraları. Ben bu uygulamayı seviyorum arkadaşlar. Yani bana güzel geliyor açıkçası. Yapay zeka desem. Tam silgi o zaman sileyim şöyle. Arkadaşlar şunları şöyle güzelce bir siliyorum. Ben güzel silemedim arkadaşlar. Siz güzel silin. Hani sanırsam vardı ya. Ama ne arkadaşlar ben size göstermek amaçlı yapayım.
Renkli mi çıkacak? 8 tane
Şimdi arkadaşlar bunları şu şekilde siliyoruz. Bu arada bu uygulamayı kullanırsanız arka planımız şeffaf bir şekilde geliyor.
Evet arkadaşlar, ben çok güzel oldu. Şöyle silelim. Bu kaydet diyorsunuz ve arkadaşlar anında 3 saniyede kaydediliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan Allah ister InShot'a ya göstereceğim şimdi. İster arkadaşlar şu uygulamaya, bu da kalsın burada. İster de şu uygulamaya girebilirsiniz. Ama ikisinden birine girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu daha kolay. Ben bunu öneririm. Bunu öneririm arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar buradan metin ekle diyorsunuz. Geliyor ya. Arkadaşlar herhangi bir arka plan seçiyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu seçtim mesela. Ben bunu seçtim. Çok güzel. Çok arkadaşlar.
Sana mesela desenli aldım dedim, neden desenli aldım?
Foto ekle diyorsunuz. Bir şey eklemek istiyorsanız. Arkadaşlar mesela ben bunu seçtim.
Şaka mısın? Bak böyle. Çok da güzel. Yaparsın sen ya, bir şey olmaz. Aynen. Ya bakayım fiyatına da dediğim gibi mi?
Arkadaşlar dediğim gibi arkadan sesler geliyorsa çok ama çok özür dilerim. Ben de dükkanda çektiğim için bu videoyu. Böyle arkadaşlar bence gayet güzel oldu.
Anne şu yeşillerden alsan olur mu? Sana ondan alamam.
Tamam. Mesela ben böyle yaptım. Bir de foto ekle diyeceğim. Arkadaşlar opaklığı 100 olan bir şey ekleyeceğim. Biraz daha küçük boyutta. Bir de güzel olacak bu arada. Yansıması olacak yani. Bence güzel oldu.
Yani o alan kişi de yani nasıl bir insanmış yani.
Tamam arkadaşlar, şimdi foto ekle diyorsunuz arkadaşlar. Ve istediğiniz bir şey alıyorsunuz. Burada beyaz gözüküyor ama arkadaşlar böyle yapabiliyorsunuz. Gölgesini şöyle bulduru şöyle yapayım. Opaklık. Şöyle ayarladım 48'e.
Altına resmen kokuyordu. Ama bunları kullandım.
Ben kendi kızıma da aynı.
O kızım 2 yıl kullandı hiçbir şey.
Aynen. Bak biz de ikinci seneye gireceğiz.
Aynı şekilde hiçbir şekilde kokmuyor. Onların fiyatlarına bakarım. Onlara tam bilmiyorum.
Arkadaşlar, tamam arkadaşlar, bence güzel oldu.
Aynısını aldım. Seninki de buldu. Seninki de yok oldu.
Şöyle kaydırıyorum arkadaşlar. Tamam, böyle diyorsunuz. Arkadaşlar.
175.
Arkadaşlar bulacağım şimdi. Bir saniye. Burada metin ekle vardı bir tane. Gel kız buraya.
Ama bunlar çantanın kenarına
Buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Metin ekle diye bir yer vardı.
Şöyle söyleyeyim.
Yani arkadaşlar bulacağım. Heh, tamam, metin diye bir yer varmış arkadaşlar. Buraya da bakın. Ben kapak. Evet arkadaşlar, böyle şekilde yazıyorsunuz. Ben kapak yazdım mesela.
Her şeyi ellemiyoruz. Evet. Ya
şimdi şöyle anlatayım. Fiyatımız gerçekten çok uygun. Yani internette bile
İnternette daha önce kullanmış biri olarak
İnternette bile bu fiyatlar yok.
Arkadaşlar şöyle.
Bu sezon şey kalkmasın, sonra tekrar başlayalım diye bu fiyatları.
Ben yapamadım arkadaşlar. Şöyle. Şunu şöyle. Tamam, metin. Ne? Kapak. Kapak diyoruz. Tike basıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Renk. Eğim diyorsunuz. Sonra şöyle güzel sevdiğiniz bir renk olabilir arkadaşlar. Buralarda ben bu renk yapmak istiyorum. Bence güzel oldu ama şunu da bence pembe yaparsak çok daha güzel olur arkadaşlar. Bence çok tatlı oldu arkadaşlar. Bir kere daha yapıyoruz. Aynısından. Bu arada ben buraları keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım ve tike basıyoruz. Arkadaşlar buradan şuna basıyoruz. Nasıl kaydediliyordu ya? Arkadaşlar nasıl kaydediliyordu? Şuna basıyorduk galiba. Tamam diyorsun. Tamam arkadaşlar, galiba yaptık. Bir bakalım galerimize.
Arkadaşlar bak.
Mavi olsun. Ama ben kardeşim gibi tek orada kaldım.
Evet arkadaşlar, böyle kapak fotoğrafı nasıl diye bir yazımız var.
Tamam mı? Şunları ama burada hamur yazıyor.
Tamam arkadaşlar, sonra bir dakika.
Beceremez.
Ben izliyorum <laughs> arkadaşlar, kalmış, çok özür dilerim. Buradan arkadaşlar geliyorsunuz.
Ona bak şöyle çok
Arkadaşlar burada
Eğer buna hiç koku yapmıyor olay değil. 2 sene kullandım bunlardan. İşte iki de kullanır yani.
Arkadaşlar herhangi bir şey seçiyorsunuz böyle. Sonra arkadaşlar buradan şu şeye basıyorsunuz.
Diyorum ya, onu bunda aldım.
Ama bunun için arkadaşlar telefon numaranızı vermeniz gerekiyor.
Hiçbir şey yapmıyor yani. Bunlar şu anda indirimde. Eğer içebiliyorsa pipetsiz.
Şu şekilde arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz. Buradan seçiyorsunuz. Böyle arkadaşlar yapabilirsiniz yani. Evet, benim bugünkü videom bu kadar. Hepinizi çok seviyorum.
Canım.